Herkese merhabalar. Bu dersimizin konusu doğal sayılarla toplama işlemi. Toplama işlemini zaten biz ne yapıyoruz biliyoruz ama ne yapacağız? Artık biraz daha büyük sayılarla toplama yapmayı öğrenmeye çalışacağız. Bakalım doğal sayılarla toplama işlemi yapılırken aynı basamaklar alt alta yazılmalıdır demiş. Öyle yapıyorduk zaten değil mi? Birler basamağını, birler basamağını bu şekilde alt alta getirerek topluyorduk. Peki toplama işleminde bunlara ne diyorduk? Her birine bu birinci toplanan oluyordu. Toplanan. Bu ne oluyordu? İkinci toplanan. Çünkü bunlar toplanan sayılardı. Ve sonucu bulduğumuzda buna ne diyorduk? Sonuçta toplam olmuş oluyordu. Peki yapalım mı buradaki toplama işlemimizi? seksen bir bin yedi yüz üç ile dokuz bin dört yüz on altıyı topluyoruz burada. Hemen birler basamağından başlayalım. üç, altı daha dokuz diyorum. Birler basamağı oluştu değil mi toplamımızın? sıfır, bir daha bir. yedi, dört daha ne diyorum? on bir. E, on biri buraya yazamayacağımıza göre ne yazıyorduk? on birin biri elde var bir. O biri de buraya ekliyorduk. Peki bir, bir daha iki, iki, dokuz daha on bir. Yine on birin biri elde var bir ve o biri yine buraya ekledim. bir, sekiz daha dokuz olmuş oldu. Dolayısıyla toplam ne çıkmış oldu burada? doksan bir bin yüz on dokuz çıkmış oldu. Peki o zaman hemen toplama işlemiyle ilgili bir problem çözelim. Bakalım doktor olan iki eşten biri on iki bin yedi yüz seksen beş T L, diğeri ise on bir bin altı yüz doksan beş T L maaş almaktadırlar. Buna göre toplam gelirlerini hesaplayalım demiş. Gayet basit. İki eşten biri on iki bin yedi yüz seksen beş T L maaş alıyormuş. Diğeri ise on bir bin altı yüz doksan beş T L. E, toplam dediğine göre ne yapacağım? Ben hemen yazacağım. on iki bin yedi yüz seksen beş T L ile on bir bin altı yüz doksan beş T L'yi toplayacağım değil mi? İsterseniz bunları şu şekilde T L T L yazabilirsiniz. En sonuncusu da ne olacak? Sonuçta T L olacak. Ya da direkt sonuca bu şekilde yazabilirsiniz. beş beş daha on. onun sıfırını yazdım. Elde var bir. O biri buraya ekledim. bir sekiz daha dokuz. dokuz dokuz daha on sekiz. Yine on sekizin sekizini yazıyorum. Elde bir var. O biri yine buraya ekledim. bir yedi daha sekiz. sekiz altı daha on dört. on dördün dördü. Yine elde bir var. Onu buraya yazdım. Ekledim. bir iki daha üç. üç bir daha dört. bir bir daha iki. Demek ki toplam gelirleri neymiş? yirmi dört bin dört yüz seksenmiş. Şimdi biraz yine toplama işlemiyle ilgili kendimizi geliştirelim. Toplama işlemlerimizi pekiştirelim. Aşağıdaki toplama işlemlerini yapalım demiş. dokuz bin yedi yüz seksen altı ile üç bin altı yüz on ikiyi toplayacağız. altı iki daha sekiz. sekiz bir daha dokuz. yedi altı daha on üç. on üçün üçü elde var bir. O biri buraya ekleyeceğim. bir dokuz daha on ve üç daha on üç değil mi? Yani ne olmuş oldu? on üç bin üç yüz doksan sekiz olmuş oldu. Böyle elde var bir diyorum ya, bu el, e, bunlara da eldeli toplamalar diyorduk biliyorsunuz ki.
Hemen yandaki işleme geçtim. Burada seksen yedi bin altı yüz yetmiş dokuz ile altı bin on üç sayısını toplamaya çalışacağım. dokuz üç daha on iki. on ikinin ikisini yazdım. İşte elde elli bir toplama işlemi. Buraya ekleyeceğim. Elde var bir. bir, yedi daha sekiz. sekiz, bir daha dokuz. Yazdım. altı, sıfır daha altı. yedi, altı daha on üç. on üçün üçü. Elde var bir. bir, sekiz daha dokuz. Ve sonucum kaç çıkmış oldu? doksan üç bin altı yüz doksan iki çıkmış oldu. Şimdi doksan beş bin yedi yüz seksen dokuz ile altmış altı bin yüz otuz sekizi toplayacağım. dokuz, sekiz daha on yedi, on yedinin yedisi elde var yine bir. bir, sekiz daha dokuz, dokuz, üç daha on iki. Yine elde var bir, on ikinin ikisini yazdım. bir, yedi daha sekiz, sekiz, bir daha dokuz. beş, altı daha on bir, on birin birini yazdım. Yine elde var bir. bir, dokuz daha on, altı daha on altı. Yani yüz altmış bir bin dokuz yüz yirmi yedi çıkmış oldu sonucum. Şimdi üç yüz on dört bin yedi yüz otuz iki artı seksen dokuz bin yüz altmış üç yapacağız. Yavaş yavaş yapıyorum görebilmeniz için. iki, üç daha beş, üç, altı daha dokuz, yedi, bir daha sekiz, dört, dokuz daha on üç, on üçün üçünü yazdım yine. Elde bir var, onu buraya ekleyeceğim. bir, bir daha iki, iki, sekiz daha on, onun sıfırı. Elde var yine bir, onu da buraya ekledim. bir, üç daha dört. Dolayısıyla kaç olmuş oldu? dört yüz üç bin sekiz yüz doksan beş olarak bulmuş oldum. Başka bir soruya geçiyorum. Aşağıdaki toplama işlemlerinde verilmeyen şekilleri bulalım demiş. Şimdi burada ne yapacağız? Toplama işlemlerimizi yapacağız. Diğer sayılara göre verilmeyen işlemleri bulmaya çalışacağız. Verilmeyen sayıları. Şimdi üç, sekiz daha kaç eder? on bir eder değil mi? on birin sadece birini buraya yazabiliriz. Dolayısıyla burası ne olmuş oldu? bir olmuş oldu. Elde var bir diyeceğiz ve onu buraya ekleyeceğiz. bir, dokuz daha on, altı daha kaç? on altı. Yine on altının altısı diyeceğim. Demek ki burada da on altı sayısı olacakmış. altı rakamı. Elde var bir dedim. O biri buraya ekleyeceğim. bir, beş daha altı. Peki burada ne var? sekiz var. E sekize ulaşmam için kaç eklemem lazım? iki eklemem lazım. Dolayısıyla burası da iki olacakmış. Peki beş kaç daha üç olur? üç olmaz değil mi? Burada on üç olacak o zaman. Dolayısıyla beşe ben sekiz eklersem kaç olur? on üç olur. beş, sekiz daha on üç. on üçün üçü derim ve elde var bir derim. biri buraya eklerim. bir, üç daha dört, bir daha beş. E, dolayısıyla burası da ne olacakmış? beş olacakmış diyebilirim. Diğerine baktım. Şunu alalım.
sekiz, bir daha dokuz. dokuz, beş daha kaç olur? on dört olur değil mi? on dördün ancak buraya dördünü yazabilirim ve elde var bir derim. bir, üç daha dört, sıfır daha yine dört ama burada altı var. O zaman altıya ulaşmam için burada iki olması gerekecek. dört, bir daha beş, iki daha yedi. Peki buradan gelen bir şey yok zaten. Şuraya baktım. Şurada bir beş görüyorum. altı, dört daha on. O zaman beşe ulaşmam için on beş yapmam lazım. Yani altı, dört daha on, beş daha on beş. Yine on beşin beşini buraya yazdık. Elde var bir. bir, sekiz daha dokuz, dokuz, üç daha on iki. Peki burada kaç var? on dört var. E, on iki, iki daha on dörttür. Bu şekilde verilmeyen şekillerimizi bulmuş olduk. Şimdi de ne yapalım? Bir problem çözelim yine. Bir şoför çalışma hayatının birinci yılında on beş bin yedi yüz on beş kilometre, ikinci yılında yirmi iki bin altı yüz sekiz kilometre yol yaptığına göre iki yılda toplam kaç kilometre yol kat etmiştir diyor. E, iki yılda toplam dediğine göre ne yapacağım ben? iki yılda kat ettiği kilometreleri toplayacağım. Yani on beş bin yedi yüz on beş kilometre ve yirmi iki bin altı yüz sekiz kilometreyi ne yapacağım? Toplayacağım. Toplama işleminde ne yapıyordum? Basamakların, aynı basamakların alt alta gelmesine dikkat ediyordum. beş, sekiz daha on üç. on üçün üçü dedim. Elde var bir. O biri ne yapacağım? Buraya ekleyeceğim. bir, bir daha iki, sıfır daha yine iki. yedi, altı daha on üç. on üçün üçünü yazdım. Yine elde var bir. biri buraya ekleyeceğim. bir, beş daha altı, iki daha sekiz. Ve bir, iki daha üç. Dolayısıyla iki yılda ne yapmış? otuz sekiz bin üç yüz yirmi üç kilometre yol yapmış. Diğer sorum şöyle. Bir tarladan ilk yıl yirmi dört bin altı yüz yetmiş sekiz kilogram, ikinci yıl ise otuz iki bin sekiz yüz doksan sekiz kilogram ürün hasat edildiğine göre iki yılda toplam kaç kilogram hasat olmuştur? Yine iki yılda toplamı bulacağıma göre ne yapacağım? iki verileni toplayacağım. Yani yirmi dört bin altı yüz yetmiş sekiz kilogram ile otuz iki bin sekiz yüz doksan sekiz kilogramı toplayacağım. Aynı basamaklar alt alta gelecek şekilde yazdım. sekiz, sekiz daha on altı. on altının altısı. Elde var bir. O biri buraya ekleyeceğim. bir, bir, yedi daha sekiz. sekiz, dokuz daha on yedi. on yedinin yedisini yazdım. Yine elde bir var ve onu buraya ekleyeceğim. bir, altı daha yedi. yedi, sekiz daha on beş. on beşin beşini yazdım. Elde yine bir var. bir, dört daha beş. iki daha yedi ve iki, üç daha beş. Dolayısıyla iki yılda kaç kilogram hasat olmuş? elli yedi bin beş yüz yetmiş altı kilogram hasat olmuştur.
Peki diğer sorumuza baktım. Hakan her hafta dağ tırmanışı yapmaktadır. Yılın ilk ayında toplam on bin sekiz yüz üç metre, ikinci ayında on iki bin sekiz yüz doksan beş metre ve üçüncü ayında dokuz bin üç yüz yetmiş beş metrelik tırmanış yapan Hakan üç ayda toplam kaç metre tırmanış yapmıştır diyor. Bakalım ilk ayda ne yapmış? on bin sekiz yüz üç metre. İkinci ayda on iki bin sekiz yüz doksan beş metre ve üçüncü ayda dokuz bin üç yüz yetmiş beş metre tırmanış yapmıştır. Ve bunları ne yapacağız? Toplayacağız ve toplam tırmanış metresini bulacağız, yani mesafesini. Bakalım üç, beş daha sekiz, sekiz, beş daha on üç, on üçün üçü elde var bir. O biri buraya ekleyeceğim. bir, sıfır daha bir, dokuz daha on, yedi daha on yedi. on yedinin yedisini yazdım. Elde var bir. bir, sekiz daha dokuz, dokuz, sekiz daha on yedi, üç daha yirmi. yirminin buraya sıfırını yazıyorum. Elde bu sefer iki var değil mi? iki, sıfır daha iki. iki daha dört, dört, dokuz daha on üç. on üçün üçü elde var bir. bir, bir daha iki, bir daha üç. Dolayısıyla toplam ne yapmış? otuz üç bin yetmiş üç metrelik tırmanış yapmış. Dersimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.